Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoya karşınızdayız. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ben EVDEKAL özel 6 tane mobil oyun yazmıştım çarka. Üçünü seçmişti çark. Üçünü oynamıştık. Bunu bu sefer Ayça ile yapıyoruz. Daha fazla böyle mobil oyunlar için de like patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalımıza da abone olun.
Evet arkadaşlar.
Neden arkadaşlar 2 gündür video gelmiyor diyorsanız çünkü bir yakınımız vefat etti arkadaşlar. O yüzden. Neyse o zaman haydi bakalım.
Hadi videoya geçelim.
Aynen, zaten çarktayız.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar 6 tane mobil oyunumuz var. Score Hero, Piyano Tarif, Becerili Parmak, Voltmaster, Aşırı Dengeleyici, bir de yok 5 tane mi oldu? Bir dakika. Ha, bir de Cannon Shot var evet arkadaşlar. O zaman ilk kim çeviriyor? Sen çevir hadi bakalım. Bakalım ilk ne seçecek? İlk hangi oyunu seçecek Çark? Bakıyoruz. Hangi oyunu seçecek sence? Aşırı dengeleyici en istediğimiz geldi. Arkadaşlar biz çok seviyoruz aşırı dengeleyici. İlk olarak aşırı dengeleyici oynayacağız. Güzel.
Bir aşırı dengeleyici.
Aynen bir olarak aşırı dengeleyici. Şuradan da sildik. Tamam devam ediyoruz. İkinci olarak sence ne gelecek?
Bilmem.
Bakıyoruz.
Sanki Cannon Walk Master geliyor.
Evet, Cannon Shot ya da Voltmaster. Yok, Cannon Shot. Cannon Shot. Cannon Shot o da çok güzel bir oyun oynarız.
İkinci oyun.
İkinci Cannon Shot ve sonuncu için çevirdik.
Beceri parmak.
Beceri parmak ya da şey gelsin. Voltmaster.
Beceri parmak. Beceri.
Aa, aşırı dengeleyici silmedik mi ya? Silmiştik. Neyse. Score Hero geldi.
Skor mu?
Ayça onu çok yani neredeyse hiç oynamadığı için. Neyse. O zaman ilk olarak aşırı dengeleyici oynuyoruz. Sonra Cannon Shot, en sonunda Score Hero. O zaman hadi bakalım başlayalım. Ve arkadaşlar geldik.
Geldik.
Hayatımda gördüğüm en zor oyunlardan bir tanesi.
Aynen. Aybars 5'e geçti, ben daha 3'teyim.
Gerçekten acayip yani aşırı zor bir oyun. Böyle zoru sevmeyeniniz var sakın indirmeyin. İnsanı kanser eder bu oyun yani. Level 5. O zaman hadi bakalım 2-3 tur oynayalım. Sonra Cannon Shot mıydı? Aynen. Sonra da Score Hero. Daha fazla dediğimiz gibi mobil oyun istiyorsanız like patlaması yapmayı unutmayın.
Oh.
Aşırı zor. Böyle parkurları olan bir oyun.
Gerçekten. Kaç kere oynayacağız yalnız?
İşte 2 2 2 falan öyle.
Yani 2-3 kere ya da.
Abi, bir de bir gittik. Şurada canlarımız var. 5 tane canımız var arkadaşlar. Ya da nereye koyayım? Şuraya koyayım. <laughs> Canlar da gözüksün. O 5 tane canınız bitince çok ilerleseniz bile arkadaşlar yeniliyorsunuz.
Çok dikkat ya.
Benim böyle denge oyunlarımda iyidir değil mi becerim, ama Ayça'nın için pek iyi değildir.
Evet.
Ya, hep sinirlenir, böyle tableti falan ısırmışlığımız vardır bunlar yüzünden. Aa bir dakika. Ay.
Ne oldu öyle?
Asansör çarptı bana gelirken sonra da düştüm. Ha tamam iyi, checkpoint varmış orada demek. Niye görmedim?
Ya bekle. Bekle o zaman. Bir dakika bekle.
Bekliyorum.
Bekle.
Tamam bekliyorum.
Tamam şimdi geçelim.
Acayip zor bir oyun.
Aa, hayır, hayır.
Gerçekten. Hayır düşmedik. Güzel düşmedik. Hadi. Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır. Arkadaşlar aşırı zor benim.
Kaç kere?
Yani aşırı dengeleyici değil, çok aşırı dengeleyiciydi gerçekten yani.
Ay <laughs> arkadaşlar.
İnanılmaz derecede zor bir oyun.
Biz bir kere aşırı yok. Başka İngilizce bir şey yazıyordu başında.
Bunun tarzı bir şey indirmiştik.
Evet. Ama o çok fenadı.
Silmiştik. Bunun gibiydi ya. Bu da çok zor yani.
Ya yo hayır ama bunun elle şey onun tableti döndürüyorduk onu.
Tamam dur. Aa evet doğru.
O daha zordu.
Hatırladım. Aa bir saniye.
Ah ah ya ay bir canım kaldı.
Niye böyle oldu? Arkadaşlar bir canımız kaldı.
Eyvah.
Lan bu kamera açısını hiç sevmiyorum. Farklı farklı kamera açılarıyla gösteriyor arkadaşlar. Orada asansöre binmedim çünkü düşürebilirdi bizi.
Evet. Tamam. Şimdi yavaş yavaş binmeni istiyorum.
Şimdi bindim.
Çok hızlı biniyorsun.
Hayır, tamam. Bir kere daha. Bir kere daha oynayalım arkadaşlar hemen.
<laughs> İki kere oynuyor herkes.
Sonra da ay canım öyle çok uzun olur.
Nasıl?
Sonra da arkadaşlar Cannon Shot'a geçeceğiz.
Tamam. Tamam.
Hadi. Please wait. Wait. Bekliyoruz zaten. Biraz hızlı geldim. Ay. Evet, dakika bir gol bir yenilme. Çok şey ya, çok zor.
Evet arkadaşlar, çok zor.
Tamam. Güzel. No. Tamam, güzeliz. Güzeliz, güzeliz, güzeliz. Çıktık, çıktık, çıktık. Hayır, hayır, hayır. Tamam, asansör.
Of, zıpladın mı sen orada?
Bilmiyorum.
Aa, aa, ne yaptın?
Aa, daha çıkmamışız. <laughs> Çıktık sandım, hemen o düşüyor ya çıkınca. Bu arada saçım da uzamış arkadaşlar. Önüme falan geliyor bayağı. Tabii 4-5 aydır kestirmiyorum.
Ya dikkat et.
Son bir ayda da gidemedim. Zaten kuaförler şey biliyorsunuz kapalı.
Tamam Aybars, oraya gitme.
Tamam tamam tamam, oldu oldu oldu.
Hayır, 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 hayır.
Oldu oldu.
Ha, tamam.
Tamam tamam.
Hayır.
Tamam.
Of, anam bu ne?
Tamam tamam tamam. Meşaleler falan yanıyor. Ay ay tamam, hızlı.
Ay, ay, ay.
Tamam, geçtik arkadaşlar.
Burası neresi?
Burası neresi? Buraya hiç gelmemiştim. Bir saniye. Ne yapacağım burada yine asansör? Hayır, aşağı.
Aşağı mı?
Eyvah, intihar gibi bir şey bu ya. Allah bismillah.
Ah, ay.
Hayır. Oo, o süper hareket.
Oh, oh.
Süper bir hareket.
<laughs>
Daha 3 canımız var ha.
Evet iyi.
Ah ah ah.
Aa, ne oldu öyle?
Ay şom ağzımı. Al sen oyna.
Tamam.
Güzel. Şimdi asansör mü gelecek?
Arkadaşlar. Evet, asansör gelecek.
Evet.
Biraz beceriksizim bu oyunda. Yavaş yavaş gidiyorum çünkü hızlı gidince korkuyorum. İneyim mi?
Hı.
İndim.
Dur biraz sağ kır. Biraz sağ kır diyorum sana. Bir canımız kaldı.
Kıramadım.
Sağ kıracaktın orada.
Sağ kıramıyorum işte ben öyle. Elimin ayarı biraz.
Bakayım aşağı. Çok mu yüksek?
<laughs> Atlayacağız.
Çok yüksek ama atlayacağım mecbur. Hadi.
Oo.
Bismillah. Sağ hafif.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, bu oyundan bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar.
Yoksa ben videoda olduğumu unutacağım tahmin edin. Neyse o zaman Cannon Shot'a geçelim.
Geçelim.
Ve arkadaşlar Cannon Shot'la geldik.
Geldik.
Cannon Shot da çok sevdiğim bir oyun. Ben zaten 300'e 400'e falan geldim. Manyak oynuyorum gerçekten. Çok güzel bir oyun. Şimdi burada mantık ne?
Oo, 326.
Şöyle. Evet. Tamam, anladım mantığı.
Oo, tamam.
Böyle yapınca zaten arkadaşlar tamamen bırakınca hepsi birden gidiyor.
Arkadaşlar ben çok eski bölümlerdenim ve bıktım artık, sildim.
Evet, çünkü Aybars'a yetişemem dedi.
Ve ne almış arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet, Spider-Man'li atıcı aldım. Bunu da şu boss'a kadar oynayalım. Şimdi buradan bir dakika şunun ayarına getirelim.
Güzel, nice. Tamam, anladım mantığı.
Tamam.
Biraz kolay gözükebilir ama bazı levelleri var. Gerçekten çok zor arkadaşlar.
Hem bossları
Evet, bossları acayip zor yani, boss leveli.
oynadım arkadaşlar.
Evet, birkaç kere oynadı ama sildi sonra. Bu kadar kolay mı yani? Çok basitmiş. Hemen bir dakika bırak.
Tamam bırak. Hı. Tamam bitti zaten ama 18 daha var.
Evet, 18 tane daha var. Bitirelim şöyle. Bu leveli de geçtik.
Tamam.
Hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Bazı levelleri kolay, bazıları zor. O kalem şeklinde. Ama şimdiki videoda tabii ki reklam izleyip onu alacak şeyimiz <laughs> yok. Vaktimiz yok. Bir dakika. Ne yapacağız? Şu an şöyle yapacağız değil mi? Bakalım. Evet.
Evet.
Arkadaşlar yani bu oyunun bayağı yani prosu oldum oynaya oynaya. O yüzden genelde kolay geliyor leveller. Ve yine 3 yıldız. Üst üste 3 yıldız aldık ve sizin için boss'u da oynayacağım. Çünkü boss çok zor oluyor. Aha, Chester'ım. Hadi şuradan aç.
Ben açabilir miyim bir tanesini?
Hadi şuradan bir şu toplardan birini çıkarmak için. En büyük ödül oradaki toplar.
Top mu onlar?
Top şekilleri.
Donald gibi.
İşte yani top şekli.
Para. 10 lira.
Para para. Hadi be, çıkaramadık o toplardan. Şekilli toplardan.
Ben çok daha çok çıkaramıyorum.
Ben de çok çıkamıyorum. Ve boss fight diyor. Boss savaşı. Şimdi buradaki mantık ne?
Evet. Ne?
Şunu biraz yukarı çekelim.
Şöyle biraz yukarı çıkar.
Oh.
Çık.
Şöyle yapsam.
Şöyle yapalım. Yok.
Yok, o da olmuyor. Şöyle yapalım.
Of.
Yok. Şöyle yapalım.
Yok canım.
Bilmiyorum ki, anlamadım. Şöyle. Ne oldu? Değdi mi ona?
Değdi tabi.
O değdi.
Değdi.
Güzel güzel.
Hadi hadi.
Arkadaşlar boss'u da geçiyor muyuz videoda? Boss'ları genelde ben geçemiyorum. Bayağı zor oluyor.
Arkadaşlar burasına hiç değdirmedik valla.
Evet, değdirmeden gerek kalmadı. Gayet güzel.
Oo.
Oh güzel. Boss'ta da geç. Oh, son boss'muş. 10. dünyaya geçtik. Güzel oldu videoda böyle. Ve yeni top açılmış.
Ne onlar?
Ne bu böyle, çok değişik.
Anlamadım.
Köpek falan vardı. Neydi bakalım?
Ne onlar da?
Şöyle bir denemek için ateş edeyim.
Ne?
Bilmiyorum, tam anlayamadım ben de.
Mısır'ın şeyleri sanırım.
Hem aynen mısır şeyler gibi bir şey. Neyse, biz bayağı kaptırdık kendimizi bu arada.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel bir oyun gerçekten. Neyse, o zaman 3. oyunumuz neydi?
Geçelim. Ama ne?
Neye geçelim? Ha, Walkmaster.
Walkmaster mıydı?
Walkmaster'a geçelim.
Yok, Walkmaster değildi.
Walkmaster mıydı? Değildi. Neydi?
Kan yo.
Bir dakika, unuttuk. Ha, Score Hero. Score Hero'ydu. O zaman hadi bakalım Score Hero'ya geçelim.
Geçelim.
Ve arkadaşlar geldik Score Hero'ya.
Geldik.
Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Bunu bir Ayça oynatacağım. Bakalım nasıl oynayacak.
Evet. Bakalım.
Çok merak ediyorum. Ayça, bunun mantığını biliyor musun?
Oynatmıyoruz. Bilmiyorum.
Şöyle hafif beni de al kameraya.
<laughs> Tamam.
Ha. Bunu böyle pasları sürükleyerek, atıyorum burada senin adamın var ya, mavililer sensin.
Tamam anladım.
Pas atmaya çalışıyorsun. Öyle değil ya.
Nasıl?
Eh be, yani bu oyunlarda gerçekten beni alacak mısın sen kameraya? Öyle çok şekil yapma, tamam. Adam vurdu kafayı. Ya ücretsizmiş. Bak. En garanti dene şöyle. Anladın mı? Öyle garanti garanti daha kısa kısa dene.
Tamam.
Tamam. O bak, o bizim kahramanımız.
Bizim kahramanımız mı?
Evet, benim oluşturduğum. Ne yapıyorsun ya? Oyunu bozacaksın. <laughs> Ayça'ya denettim, denetmez olaydım arkadaşlar yani. Gerçekten. Ama bu level gerçekten zor. Ben de yapamıyorum bazen.
Sen ne yapıyorsun?
Hayır.
Dışarıdan da amma ses geldi ya bu videoda. Neyse, bu bizim kahramanımız.
Arkadaşlar
Kahramanımız attık. Zaten üstünde yıldız var.
kahramanımız <laughs> derken hiçbir şey anlamadım.
Yani benim oluşturduğum karakter. Ben oluşturdum.
Sen oluşturdun mu?
Evet. Şimdi sol kanada doğru. Ve oha ya, bu nasıl bir kaleci ya? Ama ses geldi dışarıdan ya. Cam da açık değil, bastı ama ses yaptılar değil mi? İnşaat mı var ne var anlamadım.
Sanırım.
Aynen, galiba inşaat var. Ya bu ne ya? Adamlar ölü gibi koşmuyorlar toplara. Heh, şimdi bir kere daha gol atmayı deniyoruz.
Arkadaşlar bu arada gölgeleri sanki 6 tane kişi varmış gibi.
<laughs> Aynen, o çok güzel. Artık hadi yazalım bunu. Şimdi şöyle attım ve gol.
Nasıl?
İlk golümüzü attık ve ikinci gol için başlıyoruz.
Muhteşem.
Şöyle yine pasımızı verdik. Şöyle bir kere daha verdik. Ve kaptırdık. Benzik yine başa döndüm. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
3 tane farklı mobil oyun oynadık değil mi? Üçü de sevdiğimiz mobil oyunlar. İlk ne oynadık? Aşırı dengeleyici.
Evet.
Sonra Cannon Shot. Şimdi Score Hero oynadık.
Evet.
Daha fazla dediğimiz gibi mobil oyunlar için like patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi bakalım yavaş yavaş bitirelim. Yine aynı video şeyi devam edecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Videolar atacağım. Neyse, kendinize bakın.
Siz takipte kalın ve bay bay.
Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın.
Sağlıkla kalın.